Herkese merhaba arkadaşlar, ben GAMER KİNG. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Giriş biraz kötü oldu biliyorum. Neyse, bugün sizlerle birlikte Squid Game oynuyoruz. Birinci olmaya çalışıyoruz. Evet, bir Squid Game'e girmediğimiz kalmıştı. O zaman ne duruyoruz, hadi başlayalım. Hala bitelim, bu neymiş? Kuş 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 kuş. Daha 49. Oo, bu ne? Bu üstündeki şekil. Oğlum bunlar bizim küçük mü? Yani benim karakterim küçüktüm de bunlar normal karaktere göre küçük sanki. Kapıdayız. Işınlamayacaklar mı? Neyse. Çok sorgulamaya gerek yok. Yoksa bizi de vururlar. Aa, Mingle. Bugün bakın, bugün buranın birincisi oluyoruz. Eğer olamazsam dur bir ne koyayım? Dur bir düşüneyim ne koyabilirim. Düşünüyorum. Neyse, oyunda düşünelim. Bir dizi zorluğa katlanacaksınız. Allah Allah. Bu ne ya? Bunu biri bana açıklasın. Hangi gerçek veya sahte olduğunu anlayabilirler falan. Oyun modları seçiliyor. Mingle. Misket. Oyna glass. Ya en sevmediğim geldi vallahi. Fotoğraf çektirmeye gidiyoruz. Thanos'um ben. Kaç numara kaç? 263. Abi Thanos 230'du. Neyse, ben de ikinci Thanos'um lan. Bu oyunun ikinci Thanos'um. Ben de tuvalette öleceğim. <laughs> Yani ilk yer kolay zaten, biliyorsunuz yani. İlk yerde ölmem yani ben. <laughs> Aa, başlamış oyun. Hayır. Geride kaldım.
Red light.
Şimdi gidersem var ya.
Green light.
Gidersem.
Red light.
Var mı lan şey yapacak?
Green light.
Ay yapıyor lan. <laughs> Yeşil ışık olduğunda yapıyor.
Red light.
Bunu saymıyorlar.
Green light.
Oğlum bunlar benden nasıl hızlı yürüyor ben anlamadım.
Red light.
Yanlışlıkla şöyle kaysa elim böyle.
Green light.
Red light.
Üstüne çıkacağım. Kafasında hoplayacağım buna.
Green light.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Red light.
He, eğer bu turu kazanamazsam
Green light. Red light.
halen bulamadım. En sevmediğim oyunu videosunu çekeceğim Roblox'ta.
Green light.
Hadi görevimiz bu. Eğer yapamazsam bu.
Red light.
Roblox'ta en sevmediğim oyun oynayacağım eğer yapamazsam.
Green light.
Beceremezsem.
Red light.
Siz ne yapıyorsunuz 2 saattir ya?
Green light. Red light.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kişi ölmüş. 8. 8 kişi öldü. Başka var mı? 14 oyuncu ortadan kaldırdı. 160 TL. Yalnız sanki para atıyorlardı. Bunlar niye altın atıyorlar? Hadi hadi hadi, uzatma laf. Ha, ben şuradayım. Ben Thanos mavi miydi lan? Yani hatırlamıyorum ya. Bir yazarsanız. Ben kırmızıydı diye biliyorum yani. X'i diye biliyorum ama. Şimdiki oyunumuz da Honeycomb. En pırtlık oyun geldi. Ben bunda eğlenme şansım var. Yani biraz kötü olma ihtimalim. Yani nasıl desem bilmiyorum. Biraz beceremeyebilirim. Başlama. <laughs> Burada olacağım ben. Michael Jackson. Ya ben böyle nereye gitsem şuraya gideyim. Hayır hayır hayır, ben şemsiye değilim. Hayır abi, hayır. Abi. <laughs> Anana. Arkadaşlar çok. Ha. Hadi. Hayır. Hayır. Arkadaşlar kırıldı, kırılacak. Eğilimli yeri sıkıntı. Hayır.
Eğer bunda gidersem var ya. Yes be! Kazandım. Of. Oh. Bu daha başlamamış bile. Bayram görüşürüz kardeşim. Bu da bunu da elini. Görüşürüz kardeşim. Sen ne yapıyorsun oğlum? Umudum pat. Bu daha başlamamış bile. Bakın şimdi. Squid Game dalga geçme. Oğlum adam fil maskesi takmış. File benziyor şuradaki. Fil adam. Filaman. Çok güzel çizim lan. Maşallah ne kadar zekiyim. Oğlum bu ne ya? Biz bunları mı bekleyeceğiz ya? Vurun gitsin işte. Kazanınca işte benim rahatlığım böyle oluyor. Tezahürat. Allah seni, ben X'im, ben X'im. Oğlum bu ne lan? Firavun'daki gibi selam veriyorum sanki. Oğlum var ya. Oyun kesin sesimi duydu lan, bunlar para değildi lan, gold'tu. Patates. Ben de bir Türkçe konuşuyorum, bir İngilizce konuşuyorum. Hangisi konuşuyorum belli değil. Yani Thanos. Ben bunu Thanos diye biliyorum, o yüzden geçiyorum. Thanos mavi miydi? Yeah. Çömelme ne ya? Şimdi ne oynuyoruz? Misket oyunu mu? Baksana benden nasıl hızlı koşuyor ben anlamadım. Çok mu kiloluyum, çok mu şey ben anlamadım yani mingle. Hey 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 nane yedik. Var mı lan bana torna yapacak? Var mı lan? Yapıyor. Thanos oldu. Var mı lan ben yapacak? Nasıl lan? İngi. Heh. Çok iyi lan. <laughs> Bir garip hissettiriyor. Benim Thanos'a benzer bir halim yok da bu çocuk benziyor. Ben keltoş olmam lazım. Yürü gidin lan. Kış kış. Allah sizin. Ha tamam 3 kişi. Kilitledim lan kapıyı yaparım. Bak bak birader biz burada değiliz. Ani. Böyle böyle sanki. Ani. İkisini de sanırım. Ani. İ, i, i.
Oğlum kilidi açma. Siz nasıl bir yer çok oldu. Ne öyle lan? Değil mi? Gardiyanların temizlemesini bekliyor. Temizleyin lan hemen şurayı. Ben buraya giderim. Oha oğlum burada ne olmuş? Kapısı açık. Oyun mu titriyor? Video biraz uzun olacak çünkü kazanacağım ben. Oyunu bu nasıl oyun? Gidin lan, ben burada tek kalacağım. Gidin lan buradan. Kapı kilitli. <laughs> Hile geliyor şimdi. Beni şey dışarı atıyormuş. Kaç kişi kaldık bile biz? Kazanmalar. Oğlum 13 kere kazandım hiç hatırlamıyorum. Oyuna bile girdim hatırlamıyorum ben. Cam yapıcı şansı yüzü. Aha bitti birader, görüşmek üzere. Kapıyı açsam ne olur? Deneyeyim mi? Test. Vazgeçtim. Ana ben ne yapan çocuk ölmüş herhalde. Evet. Ben tur yapan ölmüş. Patates gel lan buraya. He. Valla ben direkt yıldırım kardeş seni itene valla. Ben güvenilmez bir insanım. Kış kış kış. Abi yapma, ha yapacağım. Başka ölen yok herhalde. Neyse bu son muydu bakayım. Son herhalde. Görev üstte yazıyormuş oğlum. İki kişiden olsan gruplarda bir odaya gir diyor. Biz halen yapıyoruz da yani ortaya ışınlandığımız falan bir yere ışınlandığımız yok yani. Yalnız ayıp ya. Ayıp. Tamam. Şimdi büyük ihtimalle mızget oynuyoruz. Mızget.
Bir de alacağım. Oyuncu oyuncusu. Hayır lan. Bu oyunu kazanacağım için yani. Yok. Ne oluyor lan? Allah kahretsin. Arkadaşlar ben barışçıl bir yandanım. Allah kahretsin. Allah kahretsin, sıkıştık. Bakın beyler, ben dostçulum. Dostçul, dostçul. Kış olup gidin lan. Ananı avradını geliyor. Eh. Şuş lan. Lan birinin toto ayıyorsa gelsin lan, şaplığa koyarım ha. Şaplığa koyarım ha. Şaplığa koyarım ha. Ben burada. Oğlum biz kaç kişi kaldık lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. <coughs> Ben de 8 oluyorum yani. Yanlış mı saydım acaba? Galiba 6 kişiymiş, nasıl lan? Ağlayın lan. Ağlayın lan, cana gitmeyen benim, ağlayın lan. 3 oyuncu ortadan kalkmış. Ne kadar canisiniz lan. Oha, 3 kişi de 40 ediyor. Alan şunu. Daha benimkinin kırmızısı var alanda. Bir, bir. Oğlum o bir kere olmuyor muydu lan? Niye bir daha yaptı? Ya oğlum bu ne ya? En önde ben gidiyorum. En sona ben kalıyorum. Al. Al işte. Oğlum kanki senle en son gidiyoruz ya. Kız takılmış lan orada. İh. Marvel. Oha abi çüş, nesin sen? Turbo musun sen? Flash mısın sen? Sen. Araba vardı yani ya. Arabanın adı neydi ya? Ne he, Şimşek McQueen. Şimşek McQueen misin sen? İyi şanslar. Kim benimle yapıyor lan? Aha. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Pink, Kıyan bir şey diyor. Shoot. Allah kahretsin.
Ben ne yapmaya çalışıyorum? Dışarı çıkarsam? Yoksa ben mi onunkileri çıkartmaya çalışıyorum? Evet. Oha. Allah kahretsin ya. Kendiminkini çıkardım yanlışlıkla. Oğlum bir şey diyeyim, kaybediyoruz lan. Allah kahretsin, kaybediyoruz. Aha. Üçüne birden vursam şöyle. Birini eledim. Yalnız benimki de gitmek üzere. Buradakinden ne yapıyor? Ne yapacağım? Aha. Kendikini de çıkardım. Salak. Mükemmel bir şutla. Gol. <gasps> 3 tane kaldı. 1, 2, 3, 4, 5 tane var adamın. Benim de 5 tane vardı. Olamaz. Hadi oğlum, sana güveniyorum lan. Vur da çıkar lan. Helalsin be. 3, 4 tane kaldı. Hadi onun 4 tane, benim 3 tane, hadi. Hayır, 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 hayır. Tamam. 3'e 3. Hadi 3'e 3. Çıkmadı. Yes be. Sana. Hayır. Kendiminkini çıkardım. Ya adamın uçsunda kaldı. Arkadaşlar 2 tane misketim var. Kazandık, kazandık. Arkadaşlar çok uçlarda duruyorum. Adamlar eğer beni tutturursa bir misketim var. Aha. Allah kahretsin ya. Of ya. Al işte, yenildim. <laughs> Hile var ya. Hile var abi ya. Hadi. Arkadaşlar çok sinirliyim. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma like atıp abone olun. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.